E, Muharrem İnce'nin başvurusu da Cumhur İttifakı taraftarlarınca büyük alkış aldı.
Hı hı.
Yani baskıya boyun eğmedi diye. E, Muharrem İnce karışık mesajlar verdi bu süreçte.
Hı hı.
Yani bir çekilebilirim dedi, Kemal Bey'in lehine dedi. Daha önce yaptığı açıklamalar hep akıllarda zaten. Yani vefa diye bir şey vardır. Ben Kılıçdaroğlu'nun karşısına çıkmam. Hatta kaset de hazır da e, onu şimdi yayınlamayalım, soğutmayalım diye. E, ama bütün bunlara rağmen bugün çıktı ve Y S K'ya başvurusunu yaptı. Birkaç cümlede ne söylediğinden aktarayım. Bugün oy oranımız yüzde on dokuz yirmilerde dedi. Zaten parti liderlerinin oy oranlarını topladığımızda yüzde üç yüz üç yüz elli ediyor e, görebildiğim kadarıyla.
Evet, yaklaşık.
Yaklaşık üç yüz üç yüz elli. AK Parti'nin C H P'nin içindeki anketçiler de biliyor bunu. Seçim sürecinde adayların bazıları oy oranı düşürür, bazıları azaltır. Bizim medyamız yok, gençlerimiz var, bot hesap diyorlar falan peşmekan diye devam ediyor. Biz kampanyayı yüzde otuzun üzerinde tamamlayacağız. Seçim ikinci tura kalacak, yüzde altmışın üzerinde oyla seçileceğim demiş. Troll ordularına buradan giriyor, buradan çıkıyor. Ben projelerimi anlatacağım. Bu ülkenin beka sorunudur. Deprem dedim, dinletemedim. Şu sorunu var, acilen çözmemiz lazım diye devam ediyor ve troll orduları derken Cumhuriyet Halk Partisi destekçilerini de Cumhur İttifakı ile beraber eleştiriyor aynı şekilde. Yani ikisine de mahkum değil Türkiye, bana mahkum diyerek. Şimdi bu çok hesaplı olmayan bir şey miydi Millet İttifakı için İbrahim Uslu? Yani e, ne demek lazım Muharrem İnce için? Bugüne kadar anketlerde hep çok düşük çıkıyordu ama benim de önüme gelen bir takım anketlerde özellikle Millet İttifakı'ndaki kavga ve Kemal Kılıçdaroğlu'nun adaylığıyla beraber oylarında bir yükseliş olduğuna ilişkin tespitler var.
Doğru. Şimdi e, birkaç şey. Birincisi e, Muharrem İnce sadece Millet İttifakı'ndan oy almıyor. Yani bu yükselen oylara baktığınızda e, orada birkaç grup seçmen görüyorsunuz. Bunlardan birincisi ilk kez oy kullanacak genç seçmenler.
Hı hı.
Evet, yani onların bir partisi yok. Onlardan bir miktar oy alıyor. Fakat oylarının büyük bölümünü dört partiden birden alıyor. Yani hem e, C H P'den, hem AK Parti'den, hem İYİ Parti'den, hem M H P'den alıyor. E, şimdi hatırlayacaksınız bir önceki iki bin on sekiz genel seçimlerinde e, Sayın Erdoğan Cumhur İttifakı kadar oy alamamıştı. E, yani Cumhur İttifakı'nın toplam oyu elli üç nokta yedi idi. Sayın Erdoğan kırk iki buçuk, şey, elli iki buçuk civarında, elli üç nokta yedi idi.
elli, evet.
elli iki buçuk civarında bir oy aldı. Peki o bir buçuk puanlık şey, oy nereye gitti? Muharrem İnce'ye gitmişti. Yani Sayın Erdoğan'a oy vermek istemeyen M H P'li seçmenlerin bir kısmı o dönemde Muharrem İnce'ye oy verdi. Şimdi benzer durum hala geçerli. Üstüne üstlük bu geçen süre içerisinde ekonomi başta olmak üzere çeşitli nedenlerle M H P seçmeni olup da yani seçimlerde M H P'ye oy verecek olan milletvekili seçiminde ama Cumhurbaşkanlığında Erdoğan'a oy vermek istemeyen seçmenlerin sayısı bir miktar daha arttı. O bir buçuklar bizim tahminlerimiz şu an ölçümlerimiz üçlerin falan üzerinde.
Dolayısıyla bu seçmen grubu için, yani Erdoğan oy vermeyi istemeyen M H P'liler için şimdi önlerinde üç tane daha seçenek var. Yani Sayın Kılıçdaroğlu, e, Muharrem Sayın İnce ve e, Sayın Sinan Oğan.
Sinan. Hı hı.
Üç tane seçenekler oldu. Dolayısıyla da hani bu e, şeyin e, Muharrem İnce'nin sadece muhalefetten oy alacağı ya da Sinan Oğan'ın sadece e, muhalefetten oy alacağı varsayımı yanlış. E, hem Sinan Oğan hem de e, Muharrem İnce dört partinin dördünden de oy alıyor şu an, yani bu, bu yeni yapılan araştırmalarda baktığınızda. Dolayısıyla hani şey çok seviniyorlar bu oyların tamamı muhalefetten gelecek diye ama öyle değil yani araştırma verilerine de baktığınızda geçmişe de yok, büyük çoğunluğu oradan gitmiyor.
Ama büyük çoğunluğu oradan gitmeyecek mi? Büyük çoğunluğu.
Bir yeni seçmenlerden oy alıyorlar. O yeni seçmenler e, şeye Kemal Kılıçdaroğlu'ndan mı verecekti, başkasından mı verecekti onu bilmiyoruz ama yani şu an için Muharrem İnce'ye oy vereceğim diyor.
Muharrem İnce'ye vermese Millet İttifakı'nı tercih et.
Dolayısıyla onlar yeni seçmenler. O havuzdan kim ne alabilirse evet bir kısmını şimdi Muharrem İnce alıyor. Bir kısmını da Zafer Partisi üzerinden Sinan Oğan alacak. Eyvallah, doğru. Ee, ama yani daha önce oy kullanmış seçmenler açısından baktığınızda dört partinin dördünden de her iki aday da oy alıyor. Şimdi bu günden sonra yapacağımız araştırmalarda artık adaylığı resmileşecek olursa o zaman işte şeye de Fatih Erbakan falan için de bakacağız, ölçeceğiz. Ben o yüzden diyorum ki bu şey Nisan onundan sonra şu Nisan onuna kadar dalgalanmalar devam edecek. Niye Nisan on? Çünkü milletvekili seçiminde de kim kimle ne seviyede işbirliği yapacak henüz onlar da net değil. Yani bugün işte Erdoğan'la Bahçeli görüşecek.
Bahçeli'nin görüşmesi var.
Muhtemelen milletvekili seçimindeki işbirliği modelleri de konuşulacak konular arasında olacak. Onun üzerinde çalışıyorlar çünkü. Aynı şey Millet İttifakı tarafında da sürdürülüyor. Her gün yeni bir haber geliyor. Anlaştılar, anlaşamadılar. O hayır demişti ama şimdi evet diyor. O şu kadar ilde evet dedi ama şu kadar ilde hayır dedi falan diye böyle size de geliyordur o bilgiler.
Evet.
Bilgiler muhtelif. Ne zamana kadar netleşecek? Nisan dokuzunda zaten listeler verilmiş olacak. Biz Nisan onunda hepimiz kim hangi partiden o net bir tablo göreceğiz.
Daha net bir tablo göreceğiz değil mi?
Seçmen de göreceğiz. Ve ondan sonra Cumhurbaşkanı adayları belli, milletvekili listelerindeki işbirlikleri belli, ee, hangi Cumhurbaşkanlığı kim destekliyor? Bu ortaya çıkmış olacak. O günden sonra e, siyasetin tablosu ve fotoğrafı, büyük fotoğraf tırnak içerisinde netleşmiş olacak. O zamana kadar bu e, şey pazarlıklar, dalgalanmalar devam eder. Ama e, şu aşamada söyleyebileceğim net bir biçimde şunu söyleyebilirim.
bu şey Erbakan ayrıldı. Bunun tamamı AK Parti'den gidecek. E işte Muharrem e, İnce aday oldu. E, bunların tamamı muhalefetten gidecek şeklindeki yorumlara izleyicilerimiz itibar etmesinler.
Mesafeli davransınlar.
Çünkü benim gördüğüm, evet benim gördüğüm e, ilk araştırma verileri onu gösteriyor. E, Muharrem İnce ile ilgili geçmiş e, dönemdeki davranışları da biliyoruz üstüne üstlük. E, bir şey içerisinde, her ittifak içerisinde merkez kaç eğilimleri olan seçmenler var. Cumhur İttifakı içerisinde e, Erdoğan'a oy vermek istemeyen seçmenler var. Millet İttifakı içerisinde de Kılıçdaroğlu'na oy vermek istemeyen bazı seçmen gruplar var. Bunların önlerinde şimdi birden fazla seçenek var ve bu seçenekler arasında dağılacaklar önümüzdeki süreç içerisinde.
Peki şimdi tabii hı hı.
Ama bir taraftan da bir taraftan da bir başka şey daha var, trend daha var, onu da biliyoruz. Mesela son seçimde hatırlayın, adayların bir kısmı Sayın Akşener, Doğu Perinçek falan kendi partilerin altında kaldılar. Niye öyle oldu? Şundan dolayı öyle oldu. Çünkü seçmen biliyordu ki tamam benim partim İyi Parti ama Akşener nasılsa ikinci tura kalamayacak, bari ikinci tura kalabilecek bir adaya oy vereyim dedi ve gitti Muharrem İnce'ye oy verdi. İyi Partililerin bazıları da. Yani bir taraftan merkez kaç eğilimleri olan seçmenler var. Bir taraftan da oylar dağılmasın, birini destekleyelim de bari o kazansın falan diyen daha merkeze gelmeye eğilimli seçmenler de var. Şimdi bu süreç içerisinde her iki seçmen tür şeyde, profili de kendi davranışlarını gösterecek. Hangisi daha dominant olacak? Ha, merkez kaç eğilimler mi bu sefer güçlü olacak? Yoksa merkeze gelme eğiliminde olan seçmenler mi süreci, siyasal dengeler domine edecekler? Onları da ancak önümüzdeki süreçte yapılacak araştırmalar içerisinde göreceğiz.
Görmek mümkün. Hı hı.
Elbette ki bir de adayların şeyi, kampanya performansları falan da burada önemli rol oynayacak.
Performanslı. Etkili olacak.